Plazma bağışınla.
Türk Kızılayı koronavirüs tedavisini tamamlayarak iyileşen hastaların immün plazma bağışı ile ilgili seferberlik halinde. Yaklaşık sekiz yüzü aşkın immün plazma bileşeni Sağlık Bakanlığı ve üniversite hastanelerinin hizmetine sunuldu.
Şu ana kadar üç bin civarında e, iyileşmiş vatandaşla Kızılay bağış görevlilerimiz temas kurdular. Ve e, onların e, bin yüz elli tanesi e, bu e, immün plazma bağışına uygun olanlardı. Bunlardan beş yüze yakınını e, immün plazma bağışını yaptılar e, ve e, yaklaşık e, sekiz yüzü aşkın immün plazma e, bileşeni ihtiyaç sahibi olan e, vatandaşlarımıza, e, hastanelere, Sağlık Bakanlığımızın, üniversite hastanelerimizin ve özel hastanelerimizin e, hizmetine sunuldu.
Türk Kızılayı Genel Başkanı Kerem Kınık, İstanbul Beylikdüzü ve Fatih şubelerinin Ramazan yardımlarının dağıtımı çalışmalarına katıldı.
üç bin beş yüz e, Kızılay Kan e, hizmetleri çalışanımız, uzmanımız, sağlıkçılarımız seferber olmuş durumdalar. Sağlık Bakanlığımızın bu çerçevede yayınlamış olduğu e, algoritmaları ve e, uygulama rehberlerini bu anlamda e, işlevsel hale getirmek için e, gayret sarf ediyoruz.
Kınık, Kadıköy'deki yardımların dağıtım merkezi Gözcü Baba Nusret Sunuk Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde gazetecilere açıklama yaptı.
Kızılaycılar sahada seferberler. Şu an on binlerce Kızılay gönüllüsü sahada e, kapıları çalıyor, e, ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermeye gayret ediyor.
Kerem Kınık, immün plazma bağışı sayesinde yapılan tedavinin koronavirüse karşı en etkin tedavilerden biri olduğunu belirtti.
E, immün plazma e, bağışı bugün e, koronavirüse karşı bilinen en etkili e, ilaçlardan, silahlarımızdan bir tanesi.
Türk Kızılayı Başkanı ayrıca vatandaşlardan kan bağışı yapmasını istedi.
E, dolayısıyla iyileşen insan sayısı arttıkça e, bu e, insanlardan özellikle on sekiz altmış yaş arasında olan e, ve kan bağışı yapabilme e, özelliği bulunan e, gebe kalmamış kadınlar, e, onlarda kan uyuşmazlığı oluyor, onlardan alamıyoruz. Bu özelliklerdeki e, bağışçılarımızın e, bu anlamda e, Kızılay merkezlerine ve e, immün plazma aferez merkezlerine, üniversite hastanelerimizin, Sağlık Bakanlığımızın eğitim araştırma hastanelerinin e, merkezlerine başvurmasını e, istirham ediyoruz.
Türkiye'nin büyük bir dayanışma örneği gösterdiğini dile getiren Kınık, beraberindeki gönüllülerle vatandaşlara Ramazan pidesi dağıttı.
Pide dağıtıyoruz, ekmek dağıtıyoruz, su dağıtıyoruz. İhtiyacı olan vatandaşlarımızın ihtiyacını karşılıyoruz. yüz bin e, aşevlerimizden e, ve şubelerimiz aracılığıyla sıcak yemek, iftarlık yemek e, bu anlamda e, vatandaşlarımıza e, dağıtıyoruz.